Ben normalde fuist içiyorum, biliyorsun da sana ayağı uydurayım dedim ya. Al aşkım. Ceren mi mi seçtin gerçekten? Ya bu mahsus mu yapıyor amına Bu deli meli midir? La oğlum. Ne, ne bilerek yapacağım? Elimi attım seçtim aşkım. Abi o kadar isim var yani. Bırak onları başkasına. Alalım işte ya. Ya manyak mısın sen? Ceren ya da Ece'nin aldığı şeyden mi içeceksin? Hayır da. Tamam değiştir. Ayça Ebru. Ya sabır amına koyayım ya sabır. Böyle evet. sabah ederiz ha. Böyle sabaha sabah eksim? ederiz. Hangi eksim bunlar? Hangi eksim mi? Evet. Git Lan. erkek ismi al yoksa. Bak gideceğim. Hadi. Sinirleniyorum. Ulan seçiyorum ne yapayım? Al buradan seçelim. Tamam ben seçeceğim. Dur. Al. Şimdi var. Hadi gidelim. Sen almıyor musun? Almıyorum hadi. Gerçekten bir daha böyle yaparsan senin alışverişi çıkmayacağım.